Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nvidia ekran kartının driver'ı nasıl güncellenir, adım adım onları göstereceğim. Öncelikle bunu yapmanın birden fazla yöntemi vardır. Bunlardan ilkisi manuel olarak arayarak yapabilirsiniz veya uygulamayı otomatik olarak başlatarak güncelleme yapabilirsiniz. Ben size iki yöntemi de bugün göstereceğim. Öncelikle manuel aramayı göstermek istiyorum. Güncel olarak kullandığınız tarayıcıyı açıyorsunuz ve yukarıya Nvidia Driver yazmanız yeterli olacaktır. Ve yukarıda zaten direkt size resmi olarak kendi internet sitesi geliyor. Buradan GeForce sürücüleri diyebilirsiniz. Bunu dedikten sonra manuel arama var. Burada ürün tipini olarak GeForce seçiyoruz. Sizinki Titan da olabilir, Legion da olabilir, 3D Vision da olabilir. Benimki GeForce olduğu için GeForce'u seçiyorum. Ürün serisi olarak 1000 serisi notebook seçiyorum. Benimki masaüstü olmadığı için notebook seçiyorum. Sizinki 3000 serisi laptop da olabilir, masa üstündeki ekran kartı da olabilir. Ben notebook kullanıcısı olduğum için notebook seçiyorum ve 4050 olduğu için de 4000 serisini seçiyorum. Ürün olarak da 4050 var bende. Ondan dolayı 4050 seçiyorum. Sizde hangisi varsa onu seçmeniz gerekmektedir. İşletim sistemi olarak Windows 11 kullanıyorum. Siz 10'da kullanabilirsiniz. X'da kullanabilirsiniz. Buradaki olan seçeneklerden birisini seçmeniz gerekiyor. Dil olarak Türkçe ve indirme türü olarak eğer oyun oynamak istiyorsanız Game Ready, eğer Nvidia'nın desteklediği uygulamaları da kullanmak istiyorsanız daha hızlı bir şekilde videoyu seçmeniz gerekiyor. Ben oyun için olduğu için Game Ready'yi seçiyorum ve arama başlat diyorum. Ve biraz aşağı indiğimizde en üstteki olan en güncel sürüm, onun bir aşağısında olan da en üsttekinden bir önceki olan sürümdür. Biz en üstteki olan güncel sürümü indiriyoruz. İndir dediğimizde böyle bir özellikler ve ana hakkında bilgilendirmek yeri çıkıyor. Burada istediğiniz bilgilere bakabilirsiniz. Nelerin yeni olarak çıktığına veyahut nelerin geldiğinden kontrol ederek de bakabilirsiniz. Hangi bug'ların fixlendiğine bakabilirsiniz. Ve buradan yukarıdan hemen indir diyor ve kaydet. Ve indirmiş olduğumuz driver burada. Buna geliyoruz ve sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyorum ben genelde bunlar için. Burada evet diyoruz. Tamam diyorum. Ve bu artık driver'a yüklemeye başlıyor. Burada uyumluluk kontrolünü sağlıyor bizim için. Cihazımızda uyumlu olup olmadığını, çünkü yanlış indirmelerden kaynaklı sıkıntılar çıkartabiliyor. Burada sürücümüzü seçiyoruz. Tabii ki de Nvidia'yı seçiyoruz ve yanında uygulama da yüklüyor. Artık Nvidia'nın yeni uygulaması olan Nvidia App diye bir uygulaması var. Onu da mecbur yanında yüklemeniz gerekiyor. Kabul et ve devam diyorum. Hızlı olarak yaparsanız eğer Nvidia'nın üzerine kurmuş olduğunuz sistemi silip yenisini yüklüyor. Özel ve gelişmiş olarak yaptığınızda size birkaç tane seçenek sunuyor. Bu hangi seçenekleri kurmanızı istediğinizi soruyor. Ona göre de kendiniz yapabilirsiniz. Hızlı derseniz direkt ileri dediğinizde diğer seviye atlarken özelde seçmenizi isteyecektir. Özel dediğimizde mesela böyle bir seçenek bize soruyor. Hangi yazılım isterseniz istemezsiniz diye. Mesela sadece burada ses sürücüsünü güncellemeyebilirsiniz. Diğerlerinde mecbur güncellemenizi istiyor. Ses sürücüsü de güncellensin. Temiz kurulum yap derseniz Nvidia'da yapmış olduğunuz tüm ayarları sıfırlar. Tekrardan ayarlama yapmanızı ister. Ben bunu tavsiye ederim çünkü yeni gelen özellikler diğer özelliğini kısıtlayabiliyor ya da ayarlar farklı şekilde sonuçları doğurabiliyor. FPS kaybı yaratabiliyor. Ben her güncelleme geldiğinde temiz kurulum yap diyorum ve ileri diyorum. Burada kurulum işlemi için hazırlanıyor diyor. Bu ekranda gidip gelebilir ekranınız, korkmanıza gerek yok. Sürücü güncellenene kadar sürekli ekran gidip gelecektir. Monitörünüzün veyahut bir laptopunuzun. Evet arkadaşlar, güncelleme sırasında ekran gittiği için OBS kaydı durdurdu. O yüzden o kısmı çekemedim ama sadece güncelleme devam ediyor diye yazı çıkıyor. Ve burada yapmış olduğunuz gibi uygulamayı çalıştır diyebilirsiniz. Eğer NVIDIA uygulamasının çalışmasını istiyorsanız veya kısa yol oluşması istiyorsanız da yukarıdakini seçebilirsiniz. Ben ikisini istemiyorum. Nvidia'mız son sürüme güncellendi. Ve NVIDIA ayarlarımız var. Onu da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Nvidia denetim masası diyorum sağ tık yaparak. Açılan pencerede 3D ayarları yönetilmesi diyorum ve aşağı indiğimde herkesin klasik olarak yaptığı ayarlar vardır. Başkalarının farklı olarak ayarlar vardır. Bu benim ayarlarım. Doğru bulabilirsiniz, doğru bulmayabilirsiniz. Yapmış olduğum ayarları size hemen aktarmak istiyorum. Tercih edilen yenileme hızını en yüksek değer yapıyorum. Kullanabileceğim en yüksek değeri yapıyorum. Ortam kapatma var. Performans olması lazım. OpenGL ile oluşturma var. Ben bunu kendi laptop ana ekran kartımı seçiyorum. Burada da performans tercih. Yani grafik kartını kullanabileceğim kadar en yüksek performansta kullanmaya çalışıyorum. Ve ben burada güç yönetim modunu maksimuma çekiyorum. Bunu oyuna girerken de yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü eğer masa üstünde herhangi bir işlem yapsanız bile ekran kartınızda direkt güç çekmeye çalışacaktır daha hızlı çalışması için, ama oyunlarda yapabilirsiniz. Oyuna girmeden önce ayarlayabilirsiniz. Gölgelendirici ön belleği boyutu. Ben bunu biraz araştırdım. Araştırdığımda sınırsız yapmanız daha iyi diyorlar ya da 100 GB 10 GB yapmanızı da öneriyorlar ama ben sınırsız yapmayı tercih ediyorum bunda. Düşük gecikme modu, bunu aktif edebilirsiniz. Ultra'ya da çekebilirsiniz ama bu oyunlarda lag oluşmasını sağlıyor. Düşük düşürmeye çalışıyor. Çünkü sürekli düşük gecikme oranını aktif etmeye çalışıyor ve sürekli sürekli arkada bu işlem çalıştığı için lag oluşturuyor. Lag'ı kapatmak için ben bunu kapalı kullanıyorum. Çok da fazla düşük güç yapması zaten monitörümüz değilse sıkıntı olmuyor bu ayardan dolayı. Kalite modunu da burada tabii ki de performansa çekiyor. Burada yapmış olduğum ayarlar bu kadar. Sonra geliyorum tabii ki de buradan laptopumu sizin de tam ekran modunun aktif olduğundan emin oluyorum. Bu her oyunda geçerli değil ama o geçerli olan oyunlarda çok etkili olan güzel bir özellik. Masaüstü renk ayarını da burada ben burada video renk ayarlarında ise Nvidia'yı tercih ediyorum. Çünkü bazen ayarlarıyla oynayarak daha iyi güzel bir renk skalası yakalayabiliyorum. Video görüntüsü ayarlarını da hepsini Nvidia'yı seçiyorum ve uygula diyorum. Burada yapmış olduğum ayarların hepsi bu kadar. Güncel ayarlarımı soran birkaç arkadaş olmuştu. Onlar için de bir örnek olur. Bunları detaylı anlatmamın sebebi kanalın amacı sıfırdan bilgisayar alan insan bu kanala girdiği zaman neyi nasıl yapacağını detaylı bir şekilde bilmesini sağlamak için. Lütfen bunları zaten herkes biliyor demeyin. Bazı arkadaşlarımız ciddi anlamda hiçbir şey bilmiyor olabiliyor. Çünkü uzun süre laptop kullanmamış ya da bilgisayar kullanmamış oluyor ya da hiç bilgisayar olmamış da olabiliyor. Herkes parayla doğmuyor. İkinci olarak güncelleme yapabileceğiniz yer ise Nvidia yeniden kurmamızı isteyecek. Hemen burada hızlıca da kurulum yaparız Nvidia App'ı. Burada Game Ready'yi seçiyorum. Siz Studio'da seçebilirsiniz. Daha iyi anlattım bunun ikisinin ne işe yaradığını. İleri diyorum. Oyunları optimize etmeyi ben kapatıyorum. Arkada bir şeyleri sürekli optimize ederek oyun var mı yok mu, indirdim mi yükledim mi bir şey Gerek yok. Geri diyorum. Nvidia yer paylaşımını, bunu arkadaşlarım bazıları kullanıyor, aktif edebilir Alt Z ile. Ben Alt Z ile şu görüntü ya da performans açmayı istemediğim için bunu da kapatıyorum. Ve bu kadar. Bunun kurulumu çok basit. Burada sürücüler diyerek burada yeni sürücü olup olmadığını şu ileride indir veya bir şey yaparak belli ediyor zaten ya da size bildirim atıyor. O bildirimleri de kapatmanızı tercih ederim. Yani burada da grafik ayarlarında daha yeni yapmış olduğunuz gibi oyunlarınızda da özel olarak grafik ayarları ayarlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi oyunlar için mesela en yüksekliği de şu yukarıdan kısarak da yapabilirsiniz. Sisteme geldiğimiz zaman burada video için var, performans ayarı var. Buradan watt yükseltmesi yapabilirsiniz. Veya GPU sıcaklığınızı, kullanımını, GPU frekansını ne olduğunu buradan da görebilirsiniz. Sisteminizin tüm özelliklerine de buradan ulaşabilirsiniz. Ekran ayarlarınızdaki buradaki monitörler arasındaki hangisi birinci, hangisi ikinci olmasını sağlayabiliyorum. Ayarlara geldiğim zaman size yapmanızı istediğim şeyler şunların hepsi açık olacaktır. Kapatmanız, çünkü arka planda hiçbir şekilde FPS'imi etkileyecek bir unsur istemiyorum. Bildirimlerin hepsini kapatıyorum. Ben girdiğim zaman zaten burada sürücü var mı yok mu bakarım. Hakkında kısmında da buradaki bütün verilerin hepsini kapatıyorum. Nvidia ayarlarımı, Nvidia app ayarları da bu şekilde ayarlıyorum ben. Bunu kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bunu görüntüleyebilirsiniz. Burada giriş sayfasında ise burada Nvidia'ya ait birkaç tane uygulama var. Bunları da uygulama edebilirsiniz. Nvidia Broadcast kesinlikle tavsiye ederim. Bunun da videosunu çekeceğim. GeForce Now'ı herkes biliyor. Bunların sırayla hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu kanalın amacını ve neden bu kadar detaylı çektiğimi de umarım anlamışsınızdır. Ben bana destek olabilmek, abone olmanız yeterlidir. İyi günler dilerim.